Sinan?
Hocam.
Sinan?
Hocam.
Hayırdır?
Ya bir konuşabilir miyiz? Yani müsaitseniz ki müsaitsinizdir. Geçin böyle. Konuşmaya geldim hocam.
Ne konuşacaksın? Hem o saçının boyu ne öyle? Aşağıda gargaraya geldi, söyleyemedim.
Boyu halledilir hocam. Boyu mühim değil. Önemli olan belinin oturması, belinin.
Gidecek o saçlar.
Daha dur, gelin başı yapacağım. Dağınık topuz yapıp geleceğim.
Bu oturuşun bir adı var mı Sinan Efendi?
Bendeki genişlikte üç şeritli yolda yok değil mi hocam?
Sinan.
Vallahi ister tasdikname ver, ister uzaklaştırma, istersen kınama. Ha yetmedi mi? İstersen hepsini ver komboya.
Sinan.
Söyle canımın içi.
Sinan evladım.
Hocam, bir şey soracağım. Sizin dudaklar sabit mi?
Sinan.
Hocam.
Hayırdır yavrum?
Ee, konuşabilir miyiz? Yani müsaitseniz tabii.
Geç bakalım.
Tabii.
Konuş bakalım kahverengi yarasa.
Kahverengi yarasa?
Ya bilir misin kahverengi yarasaları? Kahverengi yarasalar günün yirmi saati. Her şey tamammış gibi kırk dönüm bostan yan gel yat Osman uyurlar. Ayrıca bu yetmiyormuş gibi bir de yüzsüzce kış uykusuna yatarlar. Sinan yorulmaz. Devamsızlığın on beş gün olmuş. Ne oldu yavrum? Kış uykusuna mı yattın?
Hocam her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Konuştuklarınızı duydum.
Benimle içinden geldiği gibi konuş yavrum. Vallahi ben hislerimde samimiyim.
Vallahi ben de tehditlerimde samimiyim. Ya bu ilişki biter ya da Oğuz öğrenir.
Ya da ne?
Hani ortopedi servisi bu gece fazla mesaiye kalır. Anladın mı?
Sinan evladım, içinden geldiği gibi rahat konuş benimle.
Anladım.
Bir şey mi dedin?
Ha? Ha şey... Zeliş teyzemden ayrılın.
Kimden?
Rumuz küstüm çiçeği Zeliş Ünal, Oğuz'un annesi.
Bizim okul aile birliğindeki Zeliş Ünal. Demek on sekiz yıllık evlisiniz. Biz beceremedik. Yani uzun evliliğin sırrı nedir bilmiyoruz. Belki de ondan.
Müdür bey, uzun evliliğin sırrı karşılıklı güven, hoşgörü. Alpi de ciddi ciddi dinliyor. <laughs> İlahi müdür bey. Uzun evliliğin sırrı boşanmamak. Yani zaten bir yaştan sonra böyle kulaklar falan da ağır işitmeye başlıyor. Duymuyor zaten birbirini. İşte uzun evliliğin sırrı bitti gitti.
Yani diyorsunuz ki yahu he he. Yok canım olmaz, olmaz, olmaz. Böyle bir münasebetim olmaz yani olamaz da.
Doğrudur. Ee, arayın o kadın her kimse. Verin sesini dışarıya, ben de size inanayım hocam. Hı?
Tamam. Peki Zeliş Ünal'dan ayrılacağım, tamam.
Ee, dediğim yerde, dediğim saatte olursa hani gözümle görsem hocam. E, yalnız rol yaparsanız anlarım.
Evladım böyle nahoş şeylere ne gerek var ya?
Arayın. Ee, yani arar mısınız? A- arayın. Ee, kahvaltıya davet edin. Yarın sabah.
Nereye?
Bizim kafeye.
Sizin kafe. Olmaz sizin kafe.
Olur olur.
Olmaz yavrum, olmaz, olamaz.
Olur olur hocam. Ee, orada hani kontrol bende ya. Siz ayrılmazsanız zaten ben ayırırım sizi. Ya. Oldu o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.